Kıymetli izleyiciler, tarihçi yazar Mustafa Armağan'ın Akit T V'de yayımlanan paza, e, kayıt dışı tarih programında İsmet İnönü'den alıntı yaparak e, anlattığı tarihi bir gerçekliği malum kesim başı sonu kesilmiş videolarla farklı bir yöne çekti. Yine yalanlarla Armağan'ı sosyal medyada linç etmeye çalıştılar. Olayın gerçekliğini şimdi e, tarihçi yazar Mustafa Armağan'la konuşacağız. Sayın Armağan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
İyi yayınlar diliyorum evvela.
Bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Bu konuya bu konuya geleceğiz, değineceğiz. Sizlerden de olayın ne olduğunu e, doğrusuyla öğreneceğiz. Ama öncesinde isterseniz bir V T R'miz var. Sizin neler anlattığınız ve malum kesimin o videoyu nasıl kesip biçtiğiyle ilgili bir V T R'miz var. Onu izleyelim. Sonrasında da hasbihalimize devam edelim.
Vuracak. Buraya kadar geldi. Yunanlar taarruz etmişler. Bizim mevzileri söktürmüşler. Bundan sonra bakın hazırlıksız geldiklerini, ilerisinin daha çok tehlikeli olduğunu anlayarak kendileri çekilip gitmişlerdir. Kendileri çekilip gitmişlerdir diyor ya. Biz de bunu zafer diye kutluyoruz.
Evet. Nerede zafer? Bunun neresi zafer?
Ne oluyor? İstersen İnönü'nün kendi hatıratından okuyalım.
Çok iyi olur hocam.
Bak yani bizi anlatınca hı hı. diyorlar ki siz uyduruyorsunuz hı hı. kardeşim. Kendisi yazıyor, kendisi. İsmet İnönü'nün kendisi yazıyor. Bu bir savaş değil, bir numarası yok. Mühim bir şey değil diyor. Ben demiyorum. Bakın, üçüncü baskısı sayfa iki yüz otuz üç. Varsa not defteriniz yazın bir kenara. Birinci İnönü Muharebesi daha ziyade Kuvayi Seyyare'nin Yunanlılarla beraber gelişen taarruzunun muvaffak olmaması şeklinde bir adım telakki edilmek lazımdır. Kuvayi Seyyare dediği Çerkez Ethem'in kuvvetleri. Çerkez Ethem'in kuvvetlerinin Yunanlarla beraber gelişen taarruzunun muvaffak olmaması, başarılı olmaması bundan ibarettir diyor. Devam ediyor. Atatürk'e bir gönderme yapıyor. Atatürk Birinci İnönü Muharebesi'nin neticesine çok önem vermiş görünmektedir. Önemli değil diyor. Birinci İnönü Muharebesi önemli bir savaş değil ama Atatürk diyor biraz mübalağa etmiş, biraz abartmış bunu.
Hı hı.
Çok önem vermiş görünmektedir. Aslında Birinci İnönü Muharebesi askeri bakımdan mütevazi ölçüde bir muharebedir. Allah Allah. Bunu Kadir Mısıroğlu söylemiyor.
Bizzat İsmet İnönü'nün kendisi söylüyor.
Bizzat İsmet İnönü söylüyor. Birinci İnönü Muharebesi askeri bakımdan mütevazi ölçüde bir muharebedir. Asıl darbeyi bu cümleden sonra vuracak. Buraya kadar geldi.
Yunanlar taarruz etmişler. Bizim mevzileri söktürmüşler. Bundan sonra bakın hazırlıksız geldiklerini, ilerisinin daha çok tehlikeli olduğunu anlayarak kendileri çekilip gitmişlerdir. Kendileri çekilip gitmişlerdir diyor ya. Biz de bunu zafer diye kutluyoruz.
Evet. Nerede zafer? Bunun neresi zafer?
Kendiliklerinden çekildiler gittiler diyor. Yani ilerisi diyor ee, şey hazırlıksız geldik. İlerisi karanlık, yani ne olacağı belli değil. Kendiliklerinden çekilip gitmişlerdir diyor.
Evet Sayın Armağan, görmüş olduğunuz gibi e, aktardık bu videoyu. Malum kesimin neler yapmaya çalıştığını. Peki bu manada şunu sorarak sözü size devretmek istiyorum. Siz tarihten ve tarihi alıntılardan konuşan, gerçek tarihi aktaran biri olarak neden belli bir kesim, o kesim sizi ve söylediklerinizi hazmedemiyor ve burada aslında ne anlatmak istemiştiniz?
Eyvallah, bana bu fırsatı verdiğiniz için Akit T V'ye ve size teşekkür ediyorum. Bunların istediği kendi kurguladıkları tarih algısının dışında kimse konuşmasın. Kimse bunun dışına çıkmaya teşebbüs dahi etmesin. Ee, ve sadece kendileri haklı, kendilerinin adamlarının söyledikleri muteber.
Hı hı.
Tamam, öyleyse eğer ben de zaten sizin adamlarınızın, sizin önemli bulduğunuz kişilerin kitaplarından size aktarmalarda bulunuyorum. Ben bir yorum yapmıyorum.
Hı hı.
Bu bölümü İsmet İnönü'nün, işte yine elimde o kitap, İsmet İnönü'nün hatıraları. Bugün piyasada da bunun bir sonraki baskısı mevcut. Şöyle kaldırayım. Yine gösteriyorum. Aynı kitap. iki yüz otuz üçüncü sayfada. Böyle anlatıyor. Kendileri çekilip gitmişlerdir diyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Mustafa Armağan ya falanca ya da filanca söylemiyor. Bizzat o muharebenin başında bulunan İsmet Paşa, daha Paşa da değil o zaman, İsmet Bey, albay, Garp Cephesi Komutanı artı Genelkurmay Başkanı o tarihte. Garp Cephesi Komutanı ve Genelkurmay Başkanı olan zat söylüyor bunu. Şimdi başını kırparsanız, sonunu kırparsanız ortaya bir, e, garip bir netice çıkıyor. Bunun yüzünden de işte bir sürü insanın belki mahkemeye verilmesine, e, adliyeyi boylamasına yol açacaklar. Tahrik ediyorlar. Bu e, yaklaşım yanlıştır. Türkiye'de tarih tartışılmalı. Tarih tartışılmazsa tarih olmaz zaten. Farklı kesimler, farklı tarihler söyleyecek, farklı kaynakları kullanacak. Ve bu farklı kaynakları kullananlar Arasında bir tartışma yaşanacak. Bu tartışma demokratik bir şekilde e, herkesin belli tahammül ölçülerinde birbirine kulak kesilmesi, ha yani onun söylediklerinin yüzde doksan dokuzu yanlış olabilir ama yüzde bir belki doğru olabilir diye birbirimizi dinlemeye başlamamız, dinlemeye çalışmamız lazım. Aksi halde tarih tartışmıyoruz. Yani burada tarih mi tartışıyoruz yoksa bir dogma mı ele alınıyor? Yani din meselesi ise eğer dine inanan olur, inanmayan olur. İslamiyet bile zorla kendi doğrularını kabul etmiyor. Ne diyor? Herkesin leküm dinüküm veliye din. Yani kendine din olarak kabul etmeyenleri bağlamaz bunlar. Ama burada herkesin kendi kafalarındaki, ki hepsinin de aynı değil bu kişilerin, kafalarındaki şablonu dışına çıkmasına müsaade edilmiyor. Türkiye'deki temel problem bu. E, bu problem çağdaş bir topluma, demokratik bir topluma, yeni yüzyıl Türkiye'sine asla yakışmayan bir e, totalitarizm içeriyor. Bu bakımdan ben İsmet İnönü'nün, efendim e, Falih Rıfkı Atay'ın, bakın Asım Gündüz'ün Genelkurmay şeyde, Büyük Taarruz'da Kurmay Başkanı, e, Fahrettin Altay'ın hatıralarını okuyorum ve oralarda çok farklı şeyler çıkartıyorum. Fahrettin Altay'ın hatıralarında bir de sansürlenen bir kısım var ki bu sansürlenen kısımda milli mücadele Ali Fuat Cebesoy başlatsaydı fırsatı o yakalayacaktı gibi bir ifade var. Hayat Mecmuası'nda yayınlanmış fakat bu sonradan e, mecmua bile matbaada e, durdurulup yeni baskısı yapılmış ve hatırata alınmamış. Şimdi ben de bunları soruyorum. Yani niçin bir insanın yazdığını değiştiriyorsunuz, farklı kılığa sokuyorsunuz? Şimdi burada mesele büyük taarruz değil. Sanki büyük taarruzmuş gibi bir algı oluşturdular. Halbuki e, büyük taarruzu konuşmuyoruz. E, bahsettiğim gibi, konuşmamın başında da söylediğim gibi birinci İnönü Muharebesi, ikinci İnönü Muharebesi'nde konuştuk, Sakarya'yı da konuştuk. Büyük taarruz ondan sonra gelecek. Yani videonun e, o akşamki programın tamamını izlerlerse hepsini adım adım konuştuk. Eskişehir Kütahya yenilgisini de konuştuk. E, Büyük taarruzu da konuştuk ve büyük taarruzu da ben özellikle e, General e, Atatürkçü General Celal Erikan'ın kitaplarından aktarmalarda bulunarak ortaya koydum. Bu kitabı ben basmadım. Bu kitap Türkiye İş Bankası yayınlarından çıkmış ve hala piyasada bulunan kitaplardan birisi, işte öbürü de Komutan Atatürk kitabı. Şimdi bu, bu, kay, bu kaynakları kullanıyoruz ve kendilerine gösteriyoruz. Sayfasına varıncaya kadar söylüyoruz. Şimdi Türkiye'de tarihi tartıştırmamak veyahut da farklı görüşleri dile getirtmemek gibi bir anlayış var. Ben bununla e, ömrüm boyunca mücadele ettim. Bundan sonra da mücadele etmeye devam edeceğim. Burada İnönü Muharebesi'nin, Birinci İnönü Muharebesi'nin mütevazi ölçüde küçük bir yoklama muharebesi olduğunu. E bunu Yalçın Küçük de söylüyor. İşte arkamda kitapları var. Soldan Sabahattin Selek de söylüyor. Efendim e, ve sadece İslamcılar değil, sol taraftan e, bunu gündeme getiren birçok isim de var. Bunlar e, İsmet İnönü tartışmalı bir kişilik olduğu için yakın tarihimizde sık sık da onun eleştirisi yapılır. E, mesela İsmet İnönü'nün Anadolu'daki milli mücadeleye geç katıldığını ve onu efendim e, Atatürk'ün kendisini e, Anadolu'ya davet ettiği halde, bakın sayfasını veriyorum elimdeki baskıdan, yüz yetmiş bir yüz yetmiş ikinci sayfalarda şöyle diyor. Samsun'a gitmeden önce Mustafa Kemal İsmet İnönü'yü ziyaret etti diyor. Uğradıklarından biri de İsmet Bey'di. E, kendi hatıralarını İsmet Paşa başvekilken almıştım. Ondan sonra gidiyorlar İsmet İnönü'nün evine. Bakın Falih Rıfkı'ya Mustafa Kemal Paşa anlatıyor. Evine gittik diyor Süleymaniye sokakta, sokaklarından birinde. Ee, ondan sonra İnönü geliyor. Diyor ki ben yerleşinceye kadar sen de burada kalacaksın ve iş başladığı vakit yanıma geleceksin dedim.
Hı hı.
İnönü'ye böyle dedim diyor. İstanbul'da bulunduğum kadar benimle az alakalı görünmesini de söyledim. E, cümle bittikten sonra Atatürk yüzüme baktı. Sen benim tarihimi yazacak olanlardansın dedi diyor Falih Rıfkı'ya. İşin gerçeği kendisinin benimle gelmesini istemeye gitmiştim. Yeni evlendim, beni biraz rahat bırak dedi. Gelmek istemedi. Bakın Mustafa Kemal Samsun'a gitmeden önce İsmet İnönü'nün evine gidiyor. Gelmesini istiyor kendisiyle beraber. Yeni evlendim, beni biraz rahat bırak dedi. Gelmek istemedi diyor. E, ve bunun arkasından e, İsmet İnönü'nün Anadolu'ya gitmek istemediğini bizzat Falih Rıfkı Atay Mustafa Kemal'in ağzından aktarıyor. Şimdi bu kaynaklar elimizdeyken, bu kaynaklar ortadayken farklı bilgileri biz Akit T V sağ olsun, kayıt dışı tarihi bugüne kadar Yavuz Bahadıroğlu ile başlattığımız programı devam ettirdi. E, ve bu hususlarda e, Türkiye'de en hassas e, gazete, en hassas medya Akit T V olduğu için bu da benim için bir şans oldu ve bu bilgileri, bu hakikatleri hakaret etmeden, kırıp dökmeden kaynaklarıyla okurlarımıza, seyircilerimize duyurmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Peki.
Burada bir e, kasıtlı operasyon var.
Toparlayacak olursak.
Bu operasyonu yapanlar elbette hukuki olarak gereken e, yerlere şikayetlerini yapacağız.
Hı hı.
Fakat e, asıl maksat Türkiye'de tarihin tartışılmasının önüne geçmek.
Hı hı.
E, biz tartışmıyoruz.
Evet.
Zamanında tartışılmış. kırklı yıllarda, ellili yıllarda, altmışlı yıllarda, yetmişli yıllarda İnönü üzerine e, o kadar çok tartışma var ki e, Ecevit'in de hem e, Atatürk hem İnönü hakkında sözleri var, birçok e, C H P'linin de var.
Hı hı. Evet. Siz aslında onların kaynaklarını gösteriyorsunuz. Evet.
Biz bunları aktarıyoruz ama bunları konuşmamız istenmiyor.
Hı hı.
Sevgili seyircilerimiz bunu bilsinler.
Hı hı.
Söylediklerimiz ortada. Az önce gösterdiniz.
Hı hı.
Videonun tamamı zaten YouTube sayfasında, YouTube kanalımızda videonun tamamı, iki saatlik programımızın tamamı orada mevcut.
Hı hı. Evet. İsteyen ulaşabilir. Evet.
Orayı izlesinler ve doğru kanaat sahibi olsunlar.
Peki.
Operasyona, algı çalışmalarına kapılmasınlar.
Hı hı.
Benim tavsiyem bu.
Peki, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. O güzel programın da devamını diliyoruz. Sağ olun, var olun.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Tarihçi yazar Mustafa Al Armağan kıymetli izleyiciler, Akit T V'deki programının ardından bazı kesimin kendince yaptığı Ali Cengiz oyunlarına cevap verdi. Kendisine teşekkür ediyoruz ve burada noktalıyoruz. Saat başında tekrar görüşmek dileğiyle.